Çelen Hosting'den herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda müzik botunu TeamSpeak sunucumuza getirmeyi ve getirirken karşılaşabileceğimiz bir takım sorunların sebeplerini açıklamaya çalışacağız. İlk olarak tabii ki ayarlar ve bot ayarları bölümüne geliyoruz. Ayarlar, bot ayarları bölümüne geldiğimizde istersek tabii ki burada iki tane botumuz varsa iki tane limitimiz var, oluşturabiliriz panel başı. Bu şekilde geçiş yapabiliriz. Biz bu bot üzerinden işlem yapacağız. Nickname kısmına sun-, botun sunucudaki adını yazıyoruz. Olması istediğimiz adı. Mesela Çelen Hosting müzik botu olsun bu. Müzik botu bir olsun. Hostname kısmına I P adresimizi yazıyoruz. Ben burada I P adresimi kopyalamıştım. Porta eğer bilmiyorsanız, portu eğer bilmiyorsanız doksan dokuz seksen yedi şeklinde giriş yapabilirsiniz. Yani sabit olarak kalsın bu, ellemeyin. Bu şekilde kalsın ama ben biliyorsanız tabii ki portu da yazmanızda yazmanız gerekiyor. Fayda değil, direkt gerekiyor. Eğer biliyorsanız yazın ki doğru bir şekilde bağlayabilin. Sonra sağ üst kısımdan güç butonuna bastığımızda müzik botumuz geliyor. Müzik botunda dikkat ederseniz burada versiyon kısmı var. Yani sunucumuza bağlanma ihtimallerinden, yani sebeplerinden birisi bu versiyon olabilir. Şöyle düşünme, şöyle düşünelim. Bir tane sunucumuz olsun bu şekilde ve bir tane daha olsun. Zaten bizim işlerimiz bundan ibaret. Bu T S üç için olan olsun. Bu T S üç, bu bot olsun. Bu T S üç sunucumuz bizim kullandığımız, botu çağırmak istediğimiz sunucudur. Buraya doğru botun gelmesini istiyoruz. Birinci olanak botun gelmeme sebebi sunucunun bu versiyonu kabul etmemesidir. Bazı sunucular artık eski versiyonları kabul etmiyor, güncel versiyonları kabul ediyor. Biz bilerek bu şekilde eski bir versiyon kurduk ki o şekilde göstermeye çalışalım diye. üç bir dokuz sürümü mesela bu kabul etmiyorsa geçiş yapmıyor. Sen benim sunucuma giremezsin diyor ve client yani versiyonu güncellemesini istiyor. Bu birinci olasılık. İkinci olasılık, bu T S üç sunucumuz eğer Türkiye lokasyonsa örnek verelim ve yurt dışına kapalıysa, yurt dışına kapat, kapatalım bu şekilde. Bot da atıyorum Almanya lokasyon veya yurt dışı herhangi bir yerden lokasyon diyelim. Bot bu şekilde de bağlanamaz. Çünkü botun burada bir suçu yok, onu da belirtelim. Çünkü sizin sunucunuz yurt dışına bağlantılarını kapatmış durumda. Dolayısıyla yurt dışından herhangi bir bağlantı sağlanamaz.
Bazen şöyle de olabiliyor. Yurt dışına komple kapalı olmuyor. Bazı kullanıcılar giriş yapabiliyor. Bazı sunucular vesaire giriş yapamıyor. O da tabi servis sağlayıcınızla ilgili bir durum. Kısmi filtre uyguluyor. Bazılarına uyguluyor, bazılarına uygulamıyor. Mesela şurada bir kullanıcı olursa bu şekilde giriş yapabiliyor. Fakat e, bu bot sunucumuz hala bu engele takılıyor. Sebebi bu kullanıcı I P'si buna izin veriyor. Ama bu veri merkezi I P'si olduğu için, çünkü botlarda bir sunucuya kurulduğu için arkadaşlar bu şekilde problem oluşuyor. Yani bot, bot sunucuları da e, veri merkezine bağlı olduğu için veri merkezi I P'lerini genelde engellemeye çalışıyorlar. Çünkü kötülük de oradan geliyor, iyilik de oradan geliyor. Saldırı almamak için veya başka yöntemler için, başka projeler için geliştirilen bir yöntemdir. Yani burada aslında günah keçisi müşteri oluyor maalesef. Çünkü T S üç sağlayıcısı ben yurt dışına açmam diyor. E, bot sağlayıcısının da bir sorunu yok çünkü o taraflı bir problem değil. Yani bot geçmeye çalışıyor. Sunucu izin vermiyor. Bu şekilde olan müşteriye oluyor maalesef. O yüzden eğer bot alırken e, böyle bir şey duyduysanız sunucunuzla ilgili veya duymanıza da gerek yok. Kontrol etmenizde her türlü fayda var. Bu şekilde kontrol sağlamanız dediğim gibi her zaman önemlidir. Umarım açıklamaya çalıştığım mantık anlaşılmıştır. Müzik botuna müzik botunun sunucunuza bağlanmama olasılıkları aşağı yukarı bu şekildedir. E tabi kısmi internet bağlantıları da oluşabilir. Bir sürü daha durum vardır. Fakat olası durumlar bundan ibarettir. Zaten hiçbir sunucuya bağlanmıyorsa bu versiyon dediğimiz, yani üç bir dokuz, bu client versiyonu doğru düzgün kurulmamıştır. Onu da log sayfasından iz-, izleyebilirsiniz. Mesela bakalım şurada bot loguna baktığımızda gördüğümüz gibi bizim I P adresimizi bulmuş ve bağlanmış. Burada herhangi bir problem olmadığını söylüyor. Fakat aşağı doğru indiğimizde, şöyle aşağı doğru indiğimizde bazı log mesajları görebiliyoruz. Bu log mesajlarından da e, duruma göre hatayı kavrayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.